Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birkaç kibrit ve bir bozuk para kullanarak arkadaşlarınızı şaşırtabileceğiniz bir illüzyon numarası göstereceğim. Öncelikle gerekli düzeneğimizi kuruyoruz. Gördüğünüz gibi kibritleri kibrit kutusuna böyle uçları birbirine değecek şekilde geçiriyoruz, sabitliyoruz. Sağlam olmasına dikkat edin. Hareket etme, etmesin ki arkadaşlarınızın yanında fail olmayın. Evet, kibritlerimizi uçuca geçirdik. Şimdi bir tane kibritin ucunu diğer kibritlerin ucuna koyuyoruz. Ve bozuk paramızı da o kibritin altına koyuyoruz. Şimdi arkadaşlarınıza şunu diyeceksiniz. Şu kibriti düşürmeden, hiçbir kibrite dokunmadan o bozuk parayı oradan nasıl alırım? Tabi yapamayacaklar. Hemen bir kibrit yakıyorsunuz veya çakmakla uçuca olan kibritleri ateşe veriyorsunuz. Ve şimdi illüzyonu izleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kibrit kendi kendine hareket etti ve paranın üstünden çıktı. Parayı da aldık. Arkadaşlarınızı bu şekilde şaşırtabilirsiniz.